Herkese merhabalar. Bugünkü vlogumun konusu Ankara'da ilk kez toplu taşımaya biniyorum. Çok heyecanlıyım. Gerçekten hiç binmedim ve hiçbir yeri de bilmiyorum. Umarım kaybolmam ve her şey yolunda gider. Hadi gidelim. İşte çıktım. Sadece bu çantayı aldım. Omzuma asıp gideceğim. Şöyle spor ayakkabı giydim ve umarım yağmur yağmaz. Hadi gidelim. Biraz nereye gittiğimden bahsedeyim düşmeden ve gölcüklere basmadan. Ee, Koca'nın yanına gidiyorum. Oradan da spora gideceğiz. Araba onda olduğu için maalesef toplu taşımayı kullanan taraf ben oluyorum. Olsun, eninde sonunda kullanacaktık zaten. Gaz ve benzin ücretlerinin ne kadar arttığını hepimiz biliyoruz dostlarım. O yüzden hadi gidelim. Durağa yürüyorum. Sıhhiye dolmuşuna binecekmişim. İnşallah doğru şeylere <laughs> binerim ve doğru yerlere giderim. Hadi bakalım neler yaşayacağız. Şimdi geldim, duraktayım. Hava da güzelmiş Allah'tan. Bakıp duruyorum şuradan gelecek Sıhhiye dolmuşu. Yanımda da züberlerimi aldım. Bakalım, bekliyorum. Ne gelen var ne giden. Bu da ulus siteler ya. Hep aynı geçiyor. Al işte kayboldum yine. Şoför bana inmemi söylemeyi unutmuş yani. Böyle bir şey olamaz. Yani indim burada, neresi burası hiç bilmiyorum bile. üç yüz otuz dokuz binerse geleceğim. Binme, gelmezse de artık Kocik'i bekleyeceğim. Ama yapacak bir şey yok yani. Şoförün de hatası var. Ne kadar gergin bir şofördü o öyle. Her şeye herkese bağırdı ya. Şimdi ben burada neredeyim? Garın oraya getirdi beni. Yani sanıyorum ki bir durak sonra indim. Neyse bakalım artık şansımıza gelir ya da gelmez. Yani Kocik çoktan çıktı. Ben hala buralarda sürünüyorum. Ama onun suçu. Bana dedi ki e bu kadar erken çıkma, zaten yarım saatte gelirsin. E zaten kaybolmuşum ben burada. Millet de bana yol soruyor. Ben bilmiyorum, bilmiyorum. Geçer mi geçmez mi bilmiyorum. İlk defa biniyorum. Şimdi Berk almaya geliyor beni. Çünkü otobüs on beş dakika sonra gelecekmiş. Ve buradan da yol yirmi yirmi beş dakika sürüyormuş. O zaman sen niye beni burada bekletiyorsun? Berkom, sana sesleniyorum. Aa, dalga geçiyorsun benimle. Zaten aradım on saatte açma. Bak yine arıyor. Zamansız zamansız ara anca Berkom.
Açmayacağım kapıyı. Açmayacağım kapıyı bilmiyorum.
Allah'ın cezası. Ne yaptın?
Allah Allah. Hoş geldin ya.
Sana çok kızgınım.
Neden bana kızgınsın kızım?
Beni kaybettin.
Sığıya metroyu bilmeyen sensin. <laughs> Sen kendini kaybet.
Ya ben nereden bileyim Sıhhiye'yi ya?
Kızım Sıhhiye metro her gün önünden geçtiğimiz metroyu. Onu bilmeyecek ne var?
Bilmiyorum işte, kayboldum demek ki bilmediğim için.
Yani bilmeyecek ne var dediğim, ben ilk gittiğimde ben de sormuştum size.
Ben sordum, ona rağmen yine kayboldum. Ne yapayım? Neyse ki.
Aç sen navigasyonunu.
Maceram bu. Açtım, daha yirmi dakika var diyordu. Navigasyon da bilmiyor.
İlk otobüs maceram güzel geçti mi? Ulan ne yapıyor bunlar lan?
İğrenç. Allah'ım. Bak ne yapıyordu ya dibimizde yani.
Ne oluyor be?
Ankaralılar hiç güzel sürmüyor ya. Ay adamın da şoförün de yakın dediği yere bak, Allah onu da kahretmesin.
Yakın şeye mi, külleye mi yakın diyor.
Yakın dedi bana.
Bak şimdi sana külliye gör.
Külliyeye yakın diyor bana.
Ah.
Neden dalga geçiyorsun?
Bir kere de kaybolmaz zalimin kızı.
Hep kayboluyorum değil mi böyle?
Hep kayboluyorsun. Hadi arabayla geldiğinde kaybolduğunu anladık. İnsanlara da sormuyor Sıhhiye metro neresi.
Sordum, söylemiyor şoför.
Bir de insanların hepsi Sıhhiye metro diyor neredeyse.
İnmedi kimse.
Nasıl inmedi?
İndiler, inmediler.
Peki kardeşim.
Şoför de ne salak.
O otobüs nereye gidiyormuş?
Bilmiyorum, Ulus'a.
Sen Ulus'a mı?
Ulus'a da gidebilirsin diyor bana.
Ulus'ta ne yapacak?
Ulus'ta ne yapacağım ben? Ulus nerede, burası nerede? İndim ben yani.
Sen ne dedin, külliyede mi çalışıyor?
Külliye, külliyede ineceğim diyor. Eşim alacak beni diyor. Hangi külliye? Kaç tane külliye var?
Öyle mi dedin?
Vallahi hangi külliye diyor. Kaç tane külliye var?
Beş tane. Şey model olarak aynı.
Ve kazasız belasız çok şükür geldik. Gözükmüyor gerçi. Ama keşke kocik artık benimle dalga geçmesen.
Dalga geçmeden olmaz bugün. Bugün dalga geçmeden olmaz.
Ama ne yapayım? E, hiçbir eşyaları da almıyorum zaten.
Aldım aldım.
Aldın mı?
Aldım her şeyi. Zaten hiçbir şey almadım. Hiçbir poşet poşet hiçbir şey taşıma.
Ne yaparsın?
Aman tuttum.
V I P'yim ben bu hayatta Berkay.
Bana mı geliyor?
Vlogdayım. Çok harikasın bebeğim. Oo. Oo.
Yani ağırlıklı.
Artık ev zamanı.
Ne zaman?